Brawl Stars'tan. Hesabımda bir tane 700 kupa var. Bunda 25 ranka kasacağım tabi. Sezon bittikten sonra. 7 tane 600 kupam var. Geri kalan hepsi de 500 kupa üstü. 550 kupa. Bir tane Belle değil. Onunla da görev kasıyorum zaten. 3 sezon ben Brawl Pass aldım. Elmas biriktirerek.
Filled with vitamin G.
The Gold Arm Gang says hi.
Yıldız kostümüm de var. Yıldız kostümüm de bu.
Calculations are always correct.
Daha var da onlar da 500'lüklerden. Bunu 10.000 aldım ben. Çıkmayan karakterlerim de sadece 4 efsanevi ve bir tane de Colonel Ruffs var. Buradan istediğim benim Crow.
I always get my mark.
Oranını da şöyle göstereyim oranını. 0.0934. Yani çok yüksek bir oran. Kutu açılımı yapacağım yakınlarda bir hafta sonra falan. Büyük kutu biriktireceğim. 30 tane falan biriktirebilirsem. Hesabım böyle arkadaşlar. Kulübümüz Dayılar YT. Ben bu kulübü aslında Ümidi'yi tanırsınız arkadaşlar. Ümidi'nin videosundan gördüm de geldim. ID'yi de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlık atmak isteyen arkadaşlar olursa. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.